Aman bibine baca. Arkadaşlar sivilce çıktı bende. Arkadaşlar benimki sivilce çıktı. Bohimin doni, babamın doni, anam katoni, kim katoni. Ben kimim arkadaşlar? Simit oldum ben. Ama çok tatlı oldum.
Zeynep.
Çok tatlıyım.
Ay.
Aa, aynı anda olduk. Zeynep. Ya bu ne oğlum ya?
Bayıldı. Zeynep bayıldı.
Yemeyeceğim. Atar mısın?
Yok dökeceksin.
Çöpe atayım mı? At.
At hadi.
O zaman da cennete gideyim. Şimdi şu Dubai'ye gidiyorum arkadaşlar. Cennete gidiyorum.
Zeynep.
Cennete gideceğim. Görüşürüz cennete.
Zeynep. Zeynep.
Cennete gidiyorum kız.
Zeynep. Gel Zeynep. <laughs>
Böyle mi iyi yiyorsa arkadaşlar söyleme. Kapat bunu. Kapat. Kapat bunu. Kapat bunu. Kapat bunu. Sen ne yapıyorsun?
Biberonu çıkarsana. <laughs> Zeynep. <laughs>
Sen şöyle yap.
Ha Zehra, şuraya bak. Bak şurada balık ve hazine var, gördün mü? Ve belki de burada bir tane hazine olabilir.
Bakalım mı, arayalım mı? Bak gel bak bak neler varmış hazinenin içinde bak.
Buldum.
Bak bak. Bakar mısın? Altın var, zümrüt var, kolye var, inci kolye.
Zengin olacağım.
<laughs> Hadi bulalım. Hadi bulalım. Nerede acaba? Zeynep. Zeynep, hazine varmış burada. Gel bulalım onu. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bu hazine ararken tuzaklara düşme. Yürü. Tuzak bunların hepsi. Gel. Zehra. Gel. Zorlu yollardan geçeceğiz.
Ben yüzerek geliyorum.
O. <laughs> Aa, eyvah, nerede acaba? Zehra. Zehra. Gel gel şuradan geçelim gel. Buralardan geçeceğiz. Aa ben buradan.
Ayağımı ısırdı.
Ya yürü yürü. Zehra şuradan nasıl geçeceğiz?
Ben geçerim.
Geç. Ben nasıl geçeceğim?
Çok eğlenceli.
Geçebilir miyim?
Geçersin.
Aa burası çok korkunç. Zehra düş. Zehra ben buradan geçemiyorum.
Geçersin geçersin. Az kaldı.
Aa! Zehra geçemiyorum.
Bitti bitti gel.
Hazinenin peşinden gideceğim diye şu düştüğüm hallere bak Zehra. Zehra nereye gitti? Burada mı? Burada değil Zehra. Zehra burada değil. Yukarılara bakmamız lazım.
Arkadaşlar.
Yukarılara bakmamız lazım.
Oha nasıl gidiyor?
Zehra. Zehra. Hadi Zehra, Zehra koş, bulmamız lazım diyorum. Şuradan yukarı çıkalım. Ay bu şey, ben bunu oynuyor zannediyorum. Şunlar oynuyor ya, oynamıyormuş. Çarptım buna. Hadi.
Küçücük merdiven.
Zehra. Zehra. Gel buradan gel. Bekliyorum da gelmiyorsun ki, gel. Bak buralarda çok zorlu yollar var. Geç. <laughs> Geç. O hazineyi bulmamız lazım Zehra.
Yukarıda
Çok güzel inci kolye vardı biliyor musun? Ah. Vay canına, nerede acaba? Hiç işaret iz falan yok mu? Burada nerede olacak ya? Buralar çok zor. Şuradan kay Zehra.
Hah. Bulamıyoruz arkadaşlar. Bir sürü zorlu yoldan geçtik. Ben buradan geçemem.
Koş, burada daha çok var. Daha
Ne var? Allah. Aa, nereye çıktım ya?
gemiye
Eyvah. Çok yoruldum. Hazineyi bulacağım diye. O hazineyi bulacağım. Aynı yere çıktık Zehra. O hazineyi bulacağız arkadaşlar. Resimdeki çok güzeldi.
Geldim.
İşin gırgırında.
Aşağı katta olabilir mi? Gelin kayarım.
Aa, Mustafa'yı gördüm. Mustafa yerinden çıkıyor. Zehra.
İlk başında.
Ya o nasıl kaymak öyle? Geliyorum. <laughs> Zehra geliyorum. Ya. Mustafa çıkıyor, yakala. Dev oyun parkında hazine avındayız arkadaşlar. Aa, çıkmış Mustafa. Zehra. Başladığımız yere geri döndük. Bunlar hep tuzak arkadaşlar. Kandırdılar bizi Zehra. Bulamadık Zehra, kandırdılar bizi. Mustafa.
Girmişler.
Aa, demek ki yasak Zehra orası.
Girdim.
Zarar gelebilir, dikkat et. Mücahit Bey. Hazine aradık, bulamadık. Bulamadık. Burada resime koymuşlar, hazine resmi. Biz de ona aldandık, aradık aradık, yok. <laughs> Tamam, bulursak sana da vereceğim. <laughs> Eyvah! Arkadaşlar kocaman oyun alanında biz Zehra ile Zeynep'i kaybettik. Mustafa ile kaldık burada. Burası çok büyük. Ve Zehra ile Zeynep'i bulamıyoruz. Neredeler acaba? Zehra, Zeynep. Gel oğlum, gel. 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 Neredelermiş? Gel şuradan gidelim. Gel şöyle şöyle şöyle. Evet. Neredelermiş acaba Zehra, Zeynep? Aa, çok zorlu yollar var burada Mustafa.
Mustafa buralar çok zorlu yollarmış ya. Buradan da gittiler acaba Mustafa? Zehra, Zeynep. Neredesiniz? Aa, Mustafa çok bak ne güzel geçiyor Mustafa. Ama ben çok uzunum, nasıl geçeceğim? Gel Mustafa şuradan. Mustafa oradan değil. Oradan değil. Şuradan. Bak buradan, buradan bak. Bak. Mustafa şuradan. Ha? Mustafa bütün engelleri aşıyor. Aha neymiş bunlar Mustafa? Ne bunlar, diken mi Mustafa, neymiş? Gel gel bak o taraftan, şuradan Mustafa, bak bak şuradan. Evet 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 evet. Zehra, Zeynep. Eyvah, buradan nasıl geçeceğim? Buradan nasıl geçeceğiz? Ben buradan nasıl geçeceğim? Mustafa hadi sen geçersin de ben. Aa buralar çok çok sıkıştım. <laughs> Zehra ile Zeynep'i kaybettik arkadaşlar. Mustafa ile beraber. Ya burada kaldım. Mustafa bekle beni. Mustafa beni bekle. Nereye çıkıyorsun? Aa neymiş buralar? Buralar ne böyle ya? Of çok yoruldum Zehra, Zeynep. Buradan birileri geçiyor mu? Gel, neredeymiş gel. Gene mi oradan geçeceğiz? Mustafa gene mi oradan geçeceğiz? Ya burası çok zor arkadaşlar. Ben geçeceğim. Ya emekleyerek gitti. Mustafa gitti. Mustafa bekle beni. Mustafa. Keşke şu an biri beni çekse arkadaşlar. Biri beni çekse inan daha çok eğlenirsiniz. Mustafa. Emekli emekli geziyorum peşinde. Zehra'nın sesini duyuyorum ama Zehra'yı bulamıyorum. Allah'ım. Aa, Mustafa beni bekle. Zehra, Zeynep.
Oh, çok yoruldum arkadaşlar. Zehra ile Zeynep'in sesini duydum ama bulamıyorum.
Gel gel.
Zehra, Zehra. Aa Zehra! Zehra buldum sizi. Sizi arıyorum ben. Nerelere girdim çıktım ya. Kaybettim sizi.
Ben Mustafa'yla kayacağım.
Ya ama seni aradım. Mustafa ile kay demek için seni aradım, bulamadım. Nereye kayboldun? 2 dakika daha. Hadi Mustafa'yı al kaydırağa gidelim.
Saklambaç oynadım seninle.
Hadi Mustafa'yı al kaydırağa gidelim.
Ne yap?
Mustafa oradan değil, gel.
Gel buraya. Anne.
Gel. Gel kaydırağa gidiyoruz, gel. Gel beni bu zorlu yollardan bir daha geçirme.
Anne. Anne.
Efendim. Ya buralar ne Allah'ım ya Rabbim ya. Ya.
Çekil.
Bekliyorum, gel, yoruldum.
Mustafa'yla kayacağım.
Tamam.
Mustafa'yı ver bana.
Ah. Ah.
Hadi el ele tutuşuyoruz.
Hadi.
3, 2, kaymıyor.
Dur, dur. 1, 2. Ah! Ya!
Bu son oldu.
Ya! Gittin sen. Gel. Mustafa'yı bırak. Mustafa! Ah!
Arkadaşlar size gelin.
Zehra çok yoruldum.
Gel.
Görüyorum.
Bu değil. Gel şu.
Ah. Bye bye. Ay, ödüm koptu. Gel Mustafa.